Ha evet tamam evet eminim. Evet başlıyorum arkadaşlar. Ananı satayım kelimenin üzerine kapatmıyorum. <laughs> Dur kamerayı tam kapatmamışım oraya. <laughs> Şöyle mi yapacağım? Dur ilk kelimeyi gördünüz ya. Bunu o zaman paslıyorum. Bir dakika. Bunu paslayayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar kelimeyi anlatacağım. Müziği de kapatayım şöyle hatta bak kapattım. Dikkatiniz dağılmasın. Söylüyorum. Heh. Hmm, şimdi insanın neyini incelerler böyle hani bilim insanları. Bilim insanları neyini inceler insanların böyle hani bilmem ne teorisi falan derler falan. Hayır hayır. Anatomi değil. Heh, tamam DNA'dan gidin. DNA başka böyle yine 3 harfli bir şey. Hayır hayır 3 harfli bir şey. Tamam şöyle geçelim. Türkçe'de bir konu vardır. Tam hatırlamıyorum ama başkasının kendimiz değil de başkasının yaptığı şeylere ne cümleler denirdi? Ne cümleler denirdi? Başkasının yaptığı. Tam bunu nasıl anlatacağım da bilemedim ya. Edilgen'de de çok kötü anlattım abi. Bu açılamadım daha. Genden gidecektim aynen. Gen, edilgen falan. Aa Bilici hoş geldin kardeşim. O zaman diğerine geçeyim. Şimdi aha şey ben şimdi bir kızdan hoşlanıyorum. Biz yüzük taktık. Artık biz neyiz onunla? Hani şeyden bir öncesi. Evlenmeden bir öncesi. Hayır, evlenmeden bir öncesi nedir? Evlenmeden. Hayır, tamam. Heh, nişan. Nişan, nişandan gidin. Tamam ona bir ek getireceksiniz. Ben şimdi şey yapıyorum. Kendime şu an ne yapıyorum? Kendime şu an ne yapıyorum? Kendim heh tamam. Şey Shreton oradan git. Nişancı bir tane ek getireceksin. Nişancı hani genel ismi nişancı bir tane ek getirin. Heh. Okey. Güzel güzel. Bence çok harika anlattım. Siz anlamadınız. Ben çok harika anlattım. <laughs> Devam edelim. Heh. Şimdi şöyle bir şey. Ben şimdi şampiyonum. Son şampiyonum ben. Tamam mı? Boksta atıyorum. Ve boksta benim karşıma birisi geliyor. Tamam. At. Boksta benim karşıma birisi geliyor ve şey ben onunla ne maçına çıkıyorum? Hayır ne maçına çıkıyorum? Hani eğer hani kemer var ortada. Ne maçı? Hani bu ne maçıdır? Hayır bu hayır ne maçıdır beraber aramızdaki şampiyonluk tamam. Ben neyimi korumaya çalışırım? Ben şampiyonsam neyimi korumaya çalışırım? Hayır neyimi korumaya çalışırım? Bak ben şampiyonum. Ha tamam. Güzel Çetin bilmiş.
Bu arada ben size şu alttakileri de açtırmam gerekiyor mu? Hani puan kazanıyor musunuz ondan onu bilmiyorum. Namusunu diyor. Hayır ben şimdi mesela şu alttakileri size açtırmak zorunda. Hani puan kazanmanız için bunlar gerekiyor mu size yoksa ben direkt kelimeyi mi fokuslayayım? Onu da bir iyice oturtalım da. Olmadı o alttakileri de açmaya çalışayım. Abi Atatürk deseydin. Ha yok tamam o zaman direkt anlatacağım öyle ben kelimeyi. Okey devam edelim. Evet arkadaşlar. Heh. Eskilerden sonra hatta Cumhuriyet ilan edildi. Öncesinde neydi? Ne devleti vardı? Ne devleti? Tam işte Atatürk hatta zamanında oranın bir askeriydi. Heh, Osmanlı tamam Osmanlı bir ek getireceksiniz. Bu okullarda falan geçen bir ders galiba var mı bilmiyorum böyle bir şey. Ya da işte tamam Osmanlı dediniz ya. Osmanlı ne konuşuyor? Ben anlatamadım şey ama anladınız. <laughs> Karıştırdım orayı. Ben de yayın donuyor yarışmıyorum. Bay bay. Ah be. İnkılap tamam. Kötü anlatmama rağmen bildi. <laughs> Şöyle resmen karşıda şöyle duruyorum ya. <laughs> Vallahi helal olsun. Güzel anlıyorsunuz. Ey. Heyecan yapıyorum oğlum anlatamıyorum ya. Dur bakayım bu sefer olacak. Heh. Tamam şimdi şöyle. Bir bilmem ne kahvenin 40 yıl hatırı olur. Ne kahve? Bir bilmem ne kahve. Fincan tamam. Tamam fincan. Fincan ben şimdi fincan alacağım. Ben genelde böyle kadınlar daha çok gider. Hatta böyle değişik değişik şeyler vardır. Tamam bardak. Ben şimdi bunların tamam çok güzel gidiyorsunuz ama hani bunların olduğu bir yer. Hatta böyle takı falan da olabilir orada herhalde tam hatırlamıyorum. Bu hani genel bir isim veriyorlar buna. Tamam. Okey. Devam. Şu an sıralamaya baktım bir. Oo, bunu hiç bilmiyorum. Bunu nasıl anlatayım? Nasıl anlatabilirim ki? Şimdi ben çok hastayım ve benim ne olmam lazım? Aa gerçi bir dakika ya. Neyse söyleyeyim. Tamam tedavi. Bir pot kırdım herhalde orada ama neyse. Tamam ben bu tedaviyi nerede olurum? Nerede olurum bu tedaviyi?
Tamam. Şimdi ne derler? Genelde iki karşıt bilmem ne arasında kavga çıktı falan. İki karşıt ne derler? Bunu ama anlatamayacağım. Sadece şeyleri açabildim ya. Yok bu bilmiyorum kelimeyi. Grup yok hayır ya. Bilmem nelik aa, yok çok şeydi. Bu kelimeyi bilmiyorum ya. Konsültasyon. Bu ne demek acaba? İlk defa duydum ben de. Konsültasyon. Aranızda tıpçı falan varsa herhalde bu tıp sektörüyle alakalı bir şey. Bilebilir. Ben bilmiyorum. Konsültasyon ilk defa duydum. Daha doğrusu sanki anımsıyorum ama hani şey diye bildiğim bir kelime değil yani. Öyle kulak aşinalığı olmuşumdur. Konsültasyon. Biz de az doktorlar izlemedik. Bir hastalığa birkaç uzman hekimi birlikte... Ha, vay vay vay. Uygar hemen internetten mi şey yap, search edin yoksa biliyor muydun? Şimdi devam edelim. Heh, tamam. Şimdi şeyler var. Kablolar var. Tamam mı? Ha şey. Tamam hamamda şeyler var. Taslar var. Hatta bir tane deney olmuş galiba. Öyle hatırlıyorum şu an. Yanlış da hatırlıyorum. Bir tane deney böyle çok eski bir bilim insanı böyle hamamda şey yapılırken böyle tasa bakıyor. O tas neydi? Neyin? Bir dakika. Nasıl anlatacağım onu ya? Tamam. Görmek değil. Görmek değil. Diğer eş anlamlısı. Görmek değil. Hayır, hayır tamam yanlış şey yapmışım onu. Görmek değil. Görmek değil nedir? Hani eş anlamlı, eş anlamlı. Görmekle eş anlamlı kelime söyleyeyim bana. Heh bakma. Tamam başı bakı alın abi. Tamam devam. <laughs> Bildiniz mi ya? Çok güzel. Aa Lux bilmiş. Lux hoş geldin. Ulan burada derbeder oldum ya anlatırken. <laughs> Her yer bak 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 diye.
Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen?
Ya şu bir tane deney vardı galiba. O öyle bir şey değil miydi? Tas vardı. Kimdi o? Bir tane adam vardı sanki böyle bakırı falan orada. Ne bileyim işte bir şeyler anlatıyorum böyle. Cümle de kuramıyorum. Öyle bir şey. Hoş geldin bu arada. Oy popişim kaşındı. Bir popişimi kaşıdım. Şimdi ah tamam. Belki bilenler bilir. Benim neyim yok? Hayır şey yani. Hatta dedim ya ulan şu yaşa geldim bir hani süreriz hatta. Ne süreriz? Ne süreriz? Hayır hayır para değil lan param var o bir şey değil. <laughs> Hayır, hayır, araba. Tamam arabanın bir bölümü. Hatta böyle küçük çocukları falan da beni küçükken koyuyorlardı böyle. Böyle arkaya arkası. Bagaj evet bagaja beni niye koyuyorlardı lan hakikaten <laughs> şu an düşündüm de. Evet kim bildi? Ata bilmiş. Kaç kelime kaldı acaba?
Aa şey bizim Discord'da var. Hatta ben haberi atıyorum böyle. Diyorum bana anam bir şeyler oluyor dur. Bana diyorum hürmet şey yapacaksınız. Bir tane bizim emojilerden bir tanesi. Hayır hayır, bir emojilerden bir tanesi. Şey diyorum ya. Heh, tamam. Bir şey de diyemedim yine. Zehra bil tamam biat. Ne oldu la, bir şey geldi böyle. Anam Duhan 3 lira göndermiş. Teşekkür ediyorum. Benim zeka fazla gelir diye katılmıyorum abi oyuna. Duhan'ım kardeşim. Teşekkürler 3 liran için. Zehroş mu kazandı lan, ne oluyor? Ana Zehra kazanmış. Zehra'yı tebrik ediyorum. Alkış. <laughs> Alkış Zehra'ya.
Lan caz yapma. Ha.
Yaşıyor muydun sen? Ben yaşıyorum da yani siz yaşıyor musunuz arkadaşlar? Sizi görmüyorum, ben hep buradayım. Siz yoksunuz. Aha. Abi senin pipi ne? Ne alakası var ya? O zaman bir tur daha yapalım arkadaşlar. Ben hatta şöyle aşağı inip ulusa sesleneyim bir. Arkadaşlar merhaba. Alo. Dur lan açma şu bir şey. Alo, alo, alo.
Alo, alo, alo.
Arkadaşlar ben bir tur daha Wardeous oynayacağım.
Geldin abi.
Müsaadenizle ondan sonra geçeceğiz. Okey midir sizin için?
Olur.
Tamam. Anam kulaklığım takılmış. O zaman bir tur daha yapalım. Evet görüşürüz. Geliyorum ben şimdi.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Evet şimdicik. Tekrar oyna dedim. Öf ne ağır yayıncı. Tamam la oynayacağız Allah Allah. Bu işler öyle 7/24 Forza Horizon oynamaya benzemiyor kardeş. Burası Yiğit'in armağan olduğu bir oyun. Kelimeler kapalı değil mi hepsi? Evet kapalıymış. Şimdi arkadaşlar evet. Bir tane dizi var hatta. Kuzey neyi? Bakayım kimler <laughs> biliyor. Vardı evet. Kuzey ney? Kuzey. Hayır lan öyle değil. Bu şimdiki dizi. Ha tamam Yıldız. <laughs> Güney. Kuzey Güney de vardı evet onu unuttum ama.
Çıkın karşıma!
Kuzey Yıldızı değil miydi? Evet. Tabii gerçi Melis Hanım Netflix falan takıldığı için bilmez böyle dizileri. Tamam şimdi ne yapıyorum? Ne oldu la bu? Aa ben şeyi ayarlamadım mı? Bir dakika ne oldu? Lobi mi diyeceğim? Geri mi diyeceğim? Bu niye böyle bir şey oldu? Ha tamam sonraki. Ulan ne kadar mala bağladım ya. Evet. Şey genelde öyle bir algı vardır. Bilmiyorum gerçek mi? Kadınlar der ya böyle, kadınlar der ya böyle şey. Ya şunu erkekler de çok çekici oluyor. Mesela hani az önce şey geldi, birisi geldi dedik hani ona hayırlı tezkereler. O nerede? Hayır hayır nerede? Hayır. O hayırlı tezkereler diyorsak nerededir o kişi?
Ha, asker tamam. Asker mesela asker askerin üstündeki veya doktorun üstündeki şeyin ismi. Hani hatta derler ya o hatta şeyler de pilotlar falan da var. Evet. Laxmira bil Laxmira diyeceğim artık. Evet. Lux bildi ve geçiyoruz. Şey ben şimdi bir tane futbolcuyum. Hatta şey tamam ben Belhanda vardı ya Belhanda bakayım kimler biliyor. İşte şey oldu. Sözleşmesi ne oldu? Sen böyle böyle bir şey yaptın. Senin işte sözleşmeni. Heh tamam onu şey yapın. Şey haline getirin. Master haline getirin. Biz ne bilelim. Tamam lan. İşte tamam sözleşme var. Bunu şey yapıyorsun. Tamam hayır. Feshedildi değil. Heh. <laughs> Yine mi Lux bildi? Tamam. Şimcik. Bu ne lan? Baz değil. Baz değil. Ben bildim kopya çektim. Ablam hoş geldin bu arada. Baz değil nedir? Hayır baz değil. Lan baz değil nedir? Heh asit. <laughs> Tamam. Şimdi ben şimdi ne alıyorum burun deliklerimden içeri? <laughs> Sümük de var da şimdi. <laughs> Hayır onun dışında ne alıyorum yani? Tamam nefes onun heh, oksijen. Tamam. Oksijenin başını tutun abi. Oksijenin başını unutmayın. Bir de asit dediniz değil mi? Bunların ikisinin birleşmiş hali gibi düşünün. Oksijen, asit. Bir kelime oksiasit değil işte bak çok yakınsın. Oksiasit değil bilmem ne olma. Bilmem ne olma. Ay tam oksit, tam oksit onu şey getir bir ek getireceksin. Bilmem ne olma ne olma. Bileme. <laughs> Oksitlenmeydi ama çok kötü anlattım. Bence güzel anlattım. Kendimi öveyim biraz. Evet devam edelim. Şimcik. Ya bro bilmem ne yap gitsin. Boş ver. Bilmem ne yap gitsin ya. Heh sal. Tamam. Bu salla yapılan bir spor. Tamam. Bana ondan bir tane söyleyin işte. Salla <laughs> yapılan bir spor o. Böyle hatta böyle şöyle şöyle <laughs> şöyle şöyle şeyler oluyordu herhalde. Bu değil miydi o? Ben mi karıştırıyorum? O kanoymuş herhalde. Lan başka bir adım vardı bunun. Şey, aa şey. Neydi bu? Bir tane oyun ismi hatta başı böyle öyle başlıyor. Lan öyle miydi o? Heh tamam lan doğru. Lan doğru yazdı doğru. Sheraton doğru yazdığında bir şey harfi şey yap. Heh.
Tamam. Raft değil miydi lan? Rust mıydı onlar? Raft diye bir oyun yok mu? <laughs> Raft diye bir oyun var diye hatırladım ben. Şimdi devam ediyorum. Rafting'i anlatmıştık. Şimcik. Heh. <laughs> Çok güzel. Bilmem ne yapar. İşte gelir koyar götüne. <laughs> Neydi o sözün başı? Bir tane bir söz vardır. Bilim <laughs> koyar götüne. Heh, yetim. O yetime ne yapma, tamam. Tamam, bu okey. Bunu da atlattık. Şimcik. Aa şey. Bir kar yağar ince ince. Komandonun hali nice. Bir bilmem ne var bu gece. Bu şeyi biliyor musunuz acaba? Tamam tamam işte bu. He, şimdi ben polisim. Dedik ki hadi toplanın, şeye gidiyoruz. Heh tamam lan doğru da. Doğru doğru şey Sheraton doğru yazdın aslında. Sheraton doğru yazdın. Doğru yazdın Sheraton. Lan <laughs> operasyon değil, hayır işte hayır. Heh tamam. Okey. Şimdi devam ediyoruz. Heh tamam. <laughs> Bu böyle genelde zengin ve fakir ayrımının olduğu dizilerde böyle çok diyeriz bunu. Derler ya böyle zenginler der ya böyle ya bırak şu şeyleri. Heh, Galatasaray'da Çek Cumhuriyetli bir topçu vardı, bilir misiniz? Milan nedir? Milan ulan bunu da kim bilir ki acaba? Milan Baroş, tamam. Baroş'tan aklınıza gelsin. Bu hani fakirlere ne derler? Baroş değil de. Heh tamam, doğru yazıyorsun da yine yanlış harf. Heh, tamam. Okey. Okey, okey, okey. Aleykümselam Renox'in, hoş geldin. Heh tamam. Şimdi bir tane ulaşım aracı var. Hatta bir tane çikolatanın da ismi bu. Bir çikolata ismi. Enerji geliyorum. Bayağı sellout şey oldu ama. Enerji geliyorum de. Ha, metro. Tamam, metro. Ben şimdi atıyorum tırnaklarımı çok güzel böyle kesiyorum. Böyle işte duşumu alıyorum. Ben nasıl bir erkek imajı çiziyorum şu an? Hani dikkat ediyorum. Ha.
Evet. Heh, tamam. Şimdicik biraz size kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ben Ardacan Kasap. İstanbul'da Fatih'te doğdum. Yayıncılığa 2 sene önce başladım. Benim şimdi bu anlattığım olaylar benim neyim oluyor? Heh, tamam.